Salda Gölü'nün etrafına, çevresine asfalt döküldü. Bunun ne gibi etkileri olacak?
İnsanlar burayı plaj olarak kullanmamalı.
Tehlikenin boyutu nedir şu an için?
Buyurun.
Salda Gölü'ne girmek yasaklanacak mı?
Böyle giderse biz Salda Gölü'nü kaybedeceğiz.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Salda Gölü'nü sürekli konuşuyoruz. Bizler için çok önemli bir değere sahip aslında ama son günlerde asfalt dökülmesiyle ilgili konuşuluyordu ama maalesef Salda Gölü'nün etrafına, çevresine asfalt döküldü. Bunun ne gibi etkileri olacak? Salda Gölü tehlike altında mı? Tedirginlikler de artıyor aslında bu konuyla ilgili. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben o yörede araştırmalar yapan zaten bir limnolog, hidrobiyolog olarak 35 yıla yakın bir dönemde orada çalıştık. Yine devlet bize dedi ki 2013 yılında Salda Gölü alt havza planıyla ilgili biyolojik çeşitliliği, su kalitesiyle ilgili çalışmalar yapın ve görüşlerinizi sunun dedi. Biz bu görüşleri 2013 yılında zaten bildirmiştik. Ben 35 yıldır bu bölgede çalışan bir insan olarak inanın Salda Gölü'nü çok mutlak suretle koruma altına almamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de bir tane, dünyada da bir sadece Kanada'da Eliçka dediğimiz bir göl var. Yapıları birbirine benzemekte, oluşum şekilleriyle birlikte.
Hı hı.
Kapalı havza gölü. Yani kapalı havza gölü ne demektir? İçine bir damla su girse, kirli su, onu boş dışarıya atamıyor. Salda Gölü'ne ayakkabınıza dahi girmeyiniz. Salda Gölü'ne eliniz, vücudunuz, ayağınız değmesin, sadece gözünüz değsin diye önemli uyarılarda bulunmuştuk. Hatta şunu da söylemiştik ki Salda Gölü'nün etrafında kesinlikle sigara dahi içmeyin. Yani bu kadar hassas bir göl, bu kadar kırılgan bir göl. Zaten beyazlıkları var. Beyazın nasıl kirlendiğini, çabuk kirlendiğini biliriz. Turkuaz renginin ne kadar güzel olduğunu ve dış etkilerin sonucunda da renginin solabileceğini biliriz. Son 20 yılda yapılan yanlış müdahaleler sonucunda, hele son 10 yılda artan müdahaleler sonucunda Salda Gölü giderek tehlike altına girdi. İşte otel yapalım dediler, milli park yapalım dediler, millet bahçesi yapalım dediler. Bir sürü de ünvanlar verdi. Örneğin birinci derece doğal sit alanıydı, ÖÇK, özel çevre koruma alanıydı. Korunması gereken hassas alanlardı. Ama bunların hiçbir tanesi bir işe yaramıyor. Yani bir rütbe, bir ünvan veriyorsunuz fakat o ünvanların gereğini yerine getirmiyorsunuz, korumuyorsunuz. Çünkü korumak için verdiğiniz ünvanlar. Ve son günlerde de karşımıza çıkan olay ise asfalt yapılması.
Hı hı.
Bakın burada bir dağ var.
O Doğan Bey'le yine aynı şekilde Kayadibi arasında bulunan bir kocaman büyük bir dağ var. Üst kısmında da kayak tesisleri de bulunuyor. Burada bir soru işareti, bir ünlem koyabiliriz. Şimdi Doğan Bey'le Kayadibi arasında yola kesinlikle ihtiyaç yok. İşte diyor ki insanlar işte köylüler istedi. Hayır, insanlar istedi diye, insanlar oradan arabalarıyla geçecek diye dünyanın en hassas olan ve kırılgan olan bir gölü feda edemezsiniz. Bu akıllara, mantığa, bilime, ilme hiçbir tarafa sığmaz. Çevre ahlakına da sığmaz, insanın vicdanına da sığmaz. Çünkü bu Doğan Bey'le Kayadibi dediğimiz yerlerde, yani gölün tam ikisi de bir ucunda, birisi kuzeyinde, birisi güneyinde. Şimdi gölün batısından gideceğine, doğusundan gitse yine aynı yere şey yapabilecek, çıkabilecekler. Oradan da kolaylıkla Burdur'a ulaşabilecekler, işte Salda'ya ulaşabilecekler, Yeşilova'ya ulaşabilecekler, Antalya'ya, İzmir'e, Bodrum'a, her tarafa. O yola gerek yok. Ve şunu da çok iyi belirtelim ki o yol üzerinde kimsenin ne bahçesi var, ne tarlası var, ne dağ, denizin, gölün dibine kadar gelen bir dağ. Orada hiçbir. Bu işin bahanesi ve bu işin gerçekten çok yanlış olan bir planlaması. Salda Gölü ile devamlı söylediğimiz bir olay şu.
Hı hı.
Milyon defa düşünün, bin defa ölçün ve bir defa biçin. Çünkü doğadaki biçmiş olduğunuz, planlamış olduğunuz yanlış şeylerin geri dönüşü mümkün değil. Hele bu Salda Gölü olursa çok daha zor olandır. Salda Gölü'nün şöyle özellikleri var. Salda Gölü'nde 3 tane endemik canlı var. Bunlardan bir tanesi Salda yosun balığı dediğimiz ki sadece Salda Gölü'nde yaşıyor. Burdur'da yaşayan Burdur endemiği dediğimiz ot balığı. Bunun yanı sıra Salda Gölü'nde aromatik ve tıbbi bitkiler çok fazla sayıda var. Ve bunlardan bir tanesi de endemik olan, sadece burada yaşayan Salda sıvı kuyruğu dediğimiz bitki var. Bunun yanı sıra yine beyaz kelebek dediğimiz ender bulunan hassas olan türlerden bir tanesi. Ve bunların hepsi, düşünebiliyor musunuz? Şu an için dünya literatüründe tehlike altında olan, mutlak surette korunması gereken türler olarak geçmekte. Ki biyoçeşitlilik çok önemlidir. Yaşamın, sağlığın, ekonominin, geleceğin kaynağıdır biyolojik çeşitlilik. Çeşitliliğimiz ne kadar fazlaysa o kadar iyi olur. Şimdi insanların ve yöneticilerin takıldığı noktalardan bir tanesi asfalt konusunda şu. Bu yol daha önce var. Evet, bu yol 40 sene önce de vardı ama patika bir yol.
Hayvanların geçebildiği, su içtiği, dağdan inen, ondan sonra fakat bu yol zaman içerisinde genişletildi. Daha sonra da asfalt dökülmeye başlandı. Şimdi burada yolun ne zaman yapıldığı, niçin buraya asfaltın işte bir sene önce, 3 ay önce, 2 gün sonra döküldüğü üzerinde odaklanılırsa bu yanlış, ona çevirmeye yöneliyorlar. Bizim burada anlatmak istediğimiz asfaltın zehirli bir madde olduğu.
Hı hı.
Fransa'da asfalt yapımında bilhassa sıcak asfalt yapımındaki bulunan bütün maddesi, ki bu madde asfaltın kalınlığına göre %5 ile %95 arasında etki etmektedir. Ve bu tamamen yasaklanmıştır. Burada, buranın iklimini düşünelim. Burası soğuk iklime sahip olan bir yerde. Kışın bu asfalt yolun, bu yolun karla, buzla kaplanması sonucu oraya dökülen hepimizin bildiği asitli tuzlar var. Asitli tuz zaten çözüyor bunu. Oradan direkt suyun içerisine giriyor. Ve Salda Gölü'nde sadece 18 tane mikroskobik algler bulunmakta. Zoo ve fitoplanktonlar bulunmakta. Halbuki normal göllerde binlerce mikroskobik organizma vardır. Bu açıdan da hassas. Ve bu biraz önce de söylediğim gibi bir damla kirlilik gittiği zaman orayı tamamen yok ediyor. Ve yapılan araştırmalarda, bizim dediğim gibi 35 yıldır orada çalışıyoruz. Yaptığımız araştırmalarda daha önceki yıllara, hatta 2010, 2012, 2015'e nazaran son yıllardaki su analizleri çok kötü bir durumda. Azot miktarı giderek artmış, fosfat miktarı giderek artmış, etrafındaki tarım arazilerinde buna çok büyük etkisi var, olumsuz etkisi var. Artı hiç aklımın almadığı, defalarca da söylediğimiz bir olay, insanlar burada burayı plaj olarak kullanmamalı. Bir zamanlar şampuanlarıyla girip yıkanırlardı, işte bunları engellemeye çalıştık.
Maalesef.
Çevre adına geçiren insanlar buraya gelirdi, 4x4 arabalarını, yarısını tekerlerini, ikisini suyun içerisinde, ikisini beyazlıklarda. Ne yapıyorsunuz? Salda'nın reklamını yapıyoruz. Salda'da farkındalık. Bisikletçiler gelirdi, 2000-3000 tanesi beyazlıkların etrafında dolaşırdı. Bakın o beyazlıklara da önemini de geçilir. O beyazlıklar nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Sudaki bulunan, Salda Gölü'ndeki bulunan, ki Salda Gölü milyarlarca yıllık bir geçmişe sahip. 3,5 ile 3,8 milyar yıl öncesinde oradaki bulunan daha çok magnezyum ve Soda kaynaklarının çökelleşmesi sonucu oluşan bir yapı. Ve bunun tektonik oluşumlar sonucunda buranın çukurlaşması sonucu, suyla dolması sonucu 2,5 milyon, 2 milyon yıl önce burası göl haline dönüşmüş. Ve burada bu beyazlıklar hidromanyezit dediğimiz biyokimyasal reaksiyonlar sonucu oluşuyor. Ne demektir hidromanyezitlerin işte biyokimyasal reaksiyonlar sonucunda oluşması? Bir biyomineralizasyon olayıdır. Yani sudaki bulunan mavi yeşil algler, siyanobakteriler, tek hücreli canlılar, minerallerle birleşerek girmiş oldukları kimyasal ve biyolojik reaksiyonlarla bu beyazlıkları meydana getirirler. Yani ona hidromanyezit diyoruz. Hidromanyezitler karaya çıktığı zaman, yani kıyılara doğru ulaştığı zaman manyezit haline dönüşürler ve beyazlaşırlar. Bu aynı zamanda nedir biliyor musunuz? Bir karnabaharı düşünelim. Karnabaharın üremesini, büyümesini düşünelim. Yolu yaptıkları zaman, yolu yaparken orada fotoğraflarda da var. Dağda hidromanyezit yatağı var. Göl kenarında manyezit yatağı var. Ortadan yol bunu ayırmış. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz karnabaharı tam üreme zamanında geliyorsunuz. Baş kısmından kesiyorsunuz. Esas bağlantısıyla, suyla olan bağlantısını yok ediyorsunuz. Bu çok tehlikelidir. Manyezitlerin ekonomik değerleri çok fazladır. Mesela birkaç tanesinden bahsedelim. Ateşe dayanıklı fırın sistemlerinin, aklınıza hangi fırın sistemi gelirse gelsin, onların izolasyonunda, yanmayan elbiselerin izolasyonunda, gıda sanayinde, ilaç sanayinde, yine buna benzer birçok sanayi kollarında, çimento yapımında, işte lastik yapımında kullanılan bir maddedir. Bir de diğer önemli hususlardan bir tanesi Salda Gölü'ndeki çıkan hidromanyezit yapıları ve manyezite dönüşen yapılar günceldir. Yani canlılığını hala devam ettiren bir yapıdır. Bu sadece dünyada bu güncelliği Salda Gölü ve Sırbistan'daki bulunan bir başka bir göl sağlayabilmektedir. Bakın bu kadar güncel bir şey. Ha, başka yerlerde bizim Konya'da, işte ne bileyim Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinin belirli bölgelerinde, Ege bölgelerinde yine manyezit dediğimiz magnezyumlu yapılar vardır. Ama bu güncel olandır. Adı üzerinde bakın magnezyum. Magnezyumu hayatımızın nerelerinde kullanmıyoruz? Ki siz bunu ne yapıyorsunuz? Bu üreme damarını bu yol vasıtasıyla yok ettiğiniz gibi, yani kayıplara uğrattığınız gibi aynı zamanda oradaki zehiri de Şeye döküyorsunuz. Bugün asfaltın, petrol türevi olan bir yapının ne kadar zehirli olduğunu ve yazın, kışın farklı şekillerde etkiler meydana getirebildiğini, hatta dökülürken bile insanların sağlığına sıcaklıkla birlikte, belirli bir sıcaklıkla dökülüyor, zararlı olduğunu, insanlara zararı olan bir şeyin havaya, toprağa, suya bulaşması çok kolay bir şey. Bir anlık deyip bunu geçiştiremezsiniz. Sonra burada çok değerli bir yaban hayatı var. 110'a yakın burada kuş türü var. Mesela bu kuş türlerinden birçoğu göç edici kuşlar. Dik kuyruk dediğimiz dünyanın en güzel kuşlarından ve en faydalı kuşlarından bir tanesi artık buralara gelmez bir duruma geldi. Çünkü rahatla edebileceği, beslenebileceği bir ortam yok. O olmayınca gelmiyor kuşlar da. Bunun yanı sıra çevresinde çok sayıda memeli hayvanlar var, kemirgenler var, aromatik ve tıbbi bitkiler var. Bir sürü gelişmiş asırlık ağaçlar var, çam ağaçları var, sedir ağaçları var, katran ağaçları var, makilipler var, otsular var. Siz bunları tamamen kaybediyorsunuz. Ve Salda Gölü'nün yüzeyi 44 kilometre karelik bir alana sahip. İşte eni 9 kilometre, boyu ise 15 kilometre olarak bilinmektedir. Buranın korunması için derler ki işte 295 kilometre karelik bir koruma alanı. Hayır. Salda'yı siz 295 kilometrelik bir koruma alanıyla koruyamazsınız. Salda oradaki bulunan dağıyla, tepesiyle, hepsiyle birlikte korunması gerekecek. Salda yapılan diğer önemli müdahalelerden bir tanesi ise tarım uygulamalarıdır. Kimyasal atıkların yanı sıra Salda Gölü'nün etrafında sayısızca bulunan sondaj kuyuları Salda Gölü'nün beslenmesine engel olmaktadır. Yani anlaşılabilecek bir dilde söylersek Salda Gölü'ne damardan giden, yer altından giden o kaynaklardan sular çalınmaktadır, çekilmektedir. O da yetmemekte, yağışlarla, işte karla, doluyla dağlara yağan, yüzeye, dağların yüzeylerine yağan, karadaki yüzey sularının önüne yapılan göletler ve barajlar aynı zamanda bu gölün yapısının değişmesine neden olmaktadır. Dünyanın üçüncü en derin göllerinden bir tanesi, ülkemizin ikinci derin göllerinden bir tanesi. 184 metre bir derinliği söz konusuydu. Ama bu derinlik habire alçalmakta. Biz işin kolayını bulmuşuz bazıları. Ne demektedir? İşte herhangi bir şekilde sular çekilirse, kuraklık meydana gelirse ne yapalım? Küresel ısınma var. Ne yapalım? İklim krizi var. Hayır, küreyi kim ısıttı? Küreyi insanlar ısıttı. Kriz kim çıkardı? İklim çıkarmadı. İklime krize sokan insanlardır. Daha çok para hırsı, daha çok sömürü hırsı, daha çok tahribat hırsı, daha çok doğadan yararlanma hırsı. Elbette doğadan yararlanacağız. Ama şunu hiç unutmayacağız. Bütün canlılar doğanın ürünü ve doğaya bağlı olarak yaşarlar.
Biz doğaya bağımlıyız. Doğadaki yetişen ürünler, suyu, havası olmazsa hiçbir canlının yaşaması mümkün değil.
Peki hocam şunu da sormak istiyorum size.
Zaten buyurun.
Salda Gölü tehlike altında diyoruz ama bu tehlikenin boyutu nedir şu an için?
Bu tehlikenin boyutu buradaki çok değerli olan ve aynı zamanda önemli bir rekreasyon alanı olan bu doğal güzellikler gidiyor. Biyolojik çeşitliliği bir kere azalıyor. Diğer önemli bir özelliği, bir su kalitesi giderek olumsuzlaşıyor. Su kalitesinin olumsuz olması sodalı bir göl, tatlı suya yakın bir özellikle. Su kalitesinin olumsuz olması gölün turkuaz renginin kaybolmasına ve burada en önemli şey Maldiv toprakları dediğimiz, işte beyaz adacıklar dediğimiz adacıklar giderek kararmakta. Aynı denize benzeyen müsilajlar Salda Gölü'nde de gözükebilmekte. Bunları geçen yıllarda tespit ettik. Bayramdan sonra tekrar yine araştırmalarımız olarak olacak, tatilden sonra oradaki çalışmalara devam edelim. Bunlar, bakın bunlar analiz yapmanıza bile gerek kalmadan size diyor ki bu göl hasta, bu göl kirlenmiş, etrafında çok büyük bir baskı var. Bir tane şunu da bahsetmek istiyorum izniniz olursa. Salda Gölü'nün benzerinin Kanada'da Elişka Gölü'nde dediğimiz gölde olduğunu söyledim. Ama oraya gittiğiniz zaman veyahut da onun fotoğraflarını, videolarını izlediğiniz zaman orada Salda Gölü gibi bir tahribat söz konusu değildir. Çivi dahi çakmazlar orada. Artı üzüldüğümüz noktalardan bir tanesi bazı meslektaşlarımızın işte NASA işbirliğiyle NASA'nın gelip Salda Gölü'ne yapı yapacağını ve oraya laboratuvar kuracağını. Bakın bu çok lüks ve haddinden fazla gereksiz olan bir şey. Ve derler ya işte göz yapıya giderken işte kaş çıkarma hesabı, göz çıkarma hesabı her neyse. Buna ihtiyaç yok. Neden biliyor musunuz? 30 kilometre ilerisinde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi var. Çok deneyimli hocalarımız ve bu konuda araştırmaları olan beraber altyapı havzatasını çalıştığımız öğretim üyeleri var. Hemen 50 kilometre ilerisinde Isparta'da iki tane üniversite var. Süleyman Demirel Üniversitesi. 100 kilometre değil 80 kilometre daha gittiğin zaman her neyse Akdeniz Üniversitesi var. Orada ne yapacaksınız? Her şeyi tazeliğini korur bir vaziyette analiz yapabileceğiniz laboratuvarlar var. İlla oraya yapı yapmak, oraya yapılan asfalt kadar tehlikeli bir olaydır. Bundan vazgeçilmesi gerekir. Şu mantıkta şunu da söyleyelim. Niye NASA gelip de burada laboratuvar kurmak istiyor? Mars'ın toprağının benzediği için. Aynı şey bizim Elişka Gölü dediğimiz o gölde de var. Kanada'da. NASA'ya o gölün uzaklığı 1000 kilometre.
Peki Salda Gölü'ne kaç bin kilometre? 13 bin kilometre. Beyler buyurun oraya yapın. Niye gelip de buraya işgal ediyorsun? Biz buraya 2010'lu yılların başında bu bölgenin UNESCO'ya kaydedilmesini, UNESCO doğal müzesi olarak da yerine getirilmesini istedik. Ama raporları gönderdik ama etrafını gizleyemedik. Gölün kenarına kadar uzanan oteller var. Gölün kenarına kadar uzanan lokantalar var. Gölün etrafına açılmış yollar var. UNESCO diyor ki bunu doğal miras ilan edebilmemiz için insan kaynaklı yapının hiçbirisinin olmaması gerekir. Buraya yapılacak
Hı hı.
yapılar doğaya uyumlu olması gerekir. Ve buraya tuvalet yapacağız, duş yapacağız, kafe yapacağız, şunları yapacağız, bunları yapacağız dedik ama öncelikle ben karşı çıktım. Bakın buranın sezonu belli, 2 aylık, 3 aylık sezonu var. Bu tür gereksinimler tuvalette, camide, işte kafelerde, mescitlerde mobilize sistemlerle yapılabilir. Koyarsınız oraya mobilize sistemleri yazın ve belirli bir dönemde insanlar ihtiyacını görür. Hatta o kadar da gerekli 10 kilometre üzerinde yerleşim alanları var. İlle Salda Gölü'nün kenarında ibadet yapılacak veyahut da ne bileyim yenilecek, içilecek bir durum söz konusu değildir. Bunun bütün çevresiyle korumamız gerekir. Araç girişine engel ve etmemelidir. Mesela bu yol yapılmış ama kesinlikle bana göre kapatılması gereken bir yol.
Hı hı.
Karbon ayak izinden bahsediyoruz. Küresel ısınmadan bahsediyoruz. Asfalt küresel ısınmada karbon emisyonunu en fazla artıran yapı. Biz sigara içmeyin dedik. Bunlar asfalt yaparak etrafından gölü egzoz dumanına boğdular. Bakın sigara dahi içilmemesini 20 sene önce söyledim. Bunun dışında beton asfalt yapabilirdiniz. Beton asfalt aynı zamanda karbon emisyonunu en fazla tolere eden bir yapı. Ve oradaki bulunan yaban hayatındaki yaşayan canlıların görünebilirliğini sağlar. Renklerinden dolayı. Hadi onu da bir tarafa yapın. Ya kilit taşı yapın bari. Ama baştan da söylediğim gibi buraya kesinlikle asfalt da dökülmemeli, yol da yapılmamalı. İşte böyle işte insanların ihtiyacı, ne yapalım canım, köylüler nasıl gidecek işte ondan da. Hayır.
Hı hı.
Birisi sağ taraftan, biri de aşağıdan gittiği zaman orada aynı noktalara ulaşabilecekleri bir yol var. Ama bisikletçileri de şey yapıp işte bisiklet sporları şudur budur törenler yapmak hakikaten çok komik, hakikaten çok üzücü ve yok edici önemli faktörlerden bir tanesi.
Evet hocam.
Böyle giderse biz Salda Gölü'nü kaybedeceğiz. Bakın çok narin diyoruz.
Hı hı.
Bir çiçek gibi dönem dönem açan. Ama siz buna tahrip ederseniz kırılgan yapıyı daha çabuk kırarsınız ve gittikçe de kırılmaya başlar.
Hocam yayınımızın da sonuna geldik ama şu soruyu da sormak istiyorum. Sizce Salda Gölü'ne girmek yasaklanacak mı?
Buyurun.
Çünkü siz de az önce söylediniz. Burayı plaj gibi kullanmak istiyorlar ya da ayakkabıyla dahi girilmemesi gereken bir yerden bahsediyoruz.
Ayağınızla bile basmayın.
Yasak gelir mi peki?
Bence kesinlikle gelmesi lazım. Bak 2 gün önce bir haber izlediniz. İşte lastik botlar sokulmuş ki ne kadar tehlikeli ya.
Evet.
Yani ve insan, çocuklar işte belirli kilometreler sürüklenmiş. Daha sonra boğulan insanlar var. Ama onu bir tarafa bırakın. Yani eğer siz çocuklarınızı, torunlarınızı, geleceği, ekonomiyi, dedim ki aynı zamanda bir rekreasyon alanı. Gittiğiniz zaman ruhunuz dinleniyor, gözünüz, gönlünüz açılıyor. Ve burada insanlar buraya girdikleri zaman kusura bakmayın ama her türlü dışkılarının dahil idrarlarını bırakıyorlar, vücudunun terleri karışıyor. Yok şudur budur demeyin. Suya girenlerin psikolojisini yaptıklarını herkes biliyor, yayınlarda da var. Çünkü en azından bizim yaptığımız araştırmalarda Escherichia coli dediğimiz insan pisliği, dışkılardan ve idrardan kaynaklanan maddelerin olduğunu görüyoruz. Terden, saçtan, kıldan, tüyden oraya ve burası kapalı havza. Bütün kül orada kalıyor. Alt tarafındaki balçıkla yapının giderek balçıklaştığını, çamurlaştığını ve bataklık haline dönüştüğünü görüyoruz. Bu da çok tehlikeli ki gölün kararması. Kesinlikle yasaklanması. Ne diyorum bakın, elinizle, ayağınızla, vücudunuzla değil, gözünüzle seviniz. Uzaktan seviniz. Ve uzaktan sevebilirsek orası bir jeosit alanı. Çok güzel bir doğa tarihi. İnsanların eğitim yapacağı işte NASA'nın da dikkatini çekiyor, diğer yurt dışındaki bilim insanlarının da dikkatini çekiyor. Ama böyle yaparsanız bu çağımı zaten çok anlamsız tatlı suya girip de insanların orada orayı plaj gibi kullanmaları akıl dışı. İçinde bulunduğumuz küresel ısınmayı da görüyoruz, diğer şeyleri de görüyoruz. Yani insana engel olmak gerekiyor. Salda Gölü'nde en büyük etki insan faktörleri, daha çok para kazanmak ve Salda Gölü için popülizm ve Salda Gölü'nü oy deposu olmaktan çıkarmamız gerekiyor.
Peki hocam.
Köylü istedi, öbürküsü istedi, Ankara'daki birisi istedi. Ya bir zamanlar toprağa mı gittiler, taşıdılar biliyorsunuz. O nedenle son sözüm şu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sizin Salda Gölü için 35 yıldır çalışmalarınız var. Size de ayrıca teşekkür etmek istiyorum ben. Çünkü değerlerimizin korunması gerekiyor ve bilinçli olmamız gerekiyor.
Estağfurullah.
Tekrardan teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için.
Ben de sizlere teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.